Minecraft'ta hiç evcil yaratıklarınız oldu mu? Benim oldu gördüğünüz gibi. Nasıl yapıldığını mı merak ediyorsunuz? Hemen size gösteriyorum. İlk önce belirlediğiniz alanın önüne bir tane duvar koyun. Ben tuğla duvar koydum. Cam koyun. İstediğiniz renkte herhangi bir cam olabilir. Daha sonra iskeleti doğru düzgün bir şekilde koyun. Daha sonra camınızı koyun. Daha sonra redstone bloklarını, daha sonra pistonları aynen böyle koyun, kırın. Burayı da kırın, zemini düzeltin ve gördüğünüz gibi evcil bir iskeletim oldu. Şu anda evimde evcil iskeletim, evcil zombim ve evcil creeper'ım var. Bana bak, bana bak, bana bakar mısın? Bana bak. Evet, çok teşekkür ederim bana baktığın için. Eğer ki video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve 5000 takipçi olmama çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutma lütfen.